Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye ve Suriye Savaşı'nın senaryosunu çekeceğim. Neden Türkiye ve Suriye'nin savaşacağını düşünce değilseniz de Soğuk Savaş döneminde Türkiye Suriye'ye savaş açmıştı. Sovyetler Birliği Suriye'yi destekledi. Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'yi destekledi. Tam savaş başlayacakken Orta Doğu'da sıkıntı olur diye Amerika savaştan çekildi ve daha savaş başlamadan başlamadan bitti. O yüzden de bugün bugün Türkiye ve Suriye'yi senaryo olarak savaştıracağız. Like atıp abone olmayı da unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Savaşı Suriye başlattı. Suriye, Hatay Suriye'nin şeklini bozduğu için Hatay'ı bombalamaya başladı Suriye. Sonra Hatay Suriye'nin eline geçti ve planları gerçekleşti. Türkiye bunu görünce Suriye'den bütün ordusunu çekip Suriye'ye savaş açarak Hatay ve Hatay ve daha sonra da Türkiye Hatay ve Afrin'i bombalamaya başladı. Sonrasında da Türkiye toprak ilerledi. Sonra Suriye'de gizlice Urfa'yı aldı Türkiye'den. Ondan sonra Türkiye Şam'ın tam yanında olduğu için Şam'ı bombalamaya başladı. Bombalarken Suriye bunu fark etti ve çok güçlü bir ordu kullanarak geri aldı. O da sonra gizlice Ankara'ya ilerleyip Ankara'yı bombalamaya başladı. Bu arada senaryo bu arada müttefikler olmayacak, nükleer bombalar olacak arkadaşlar. Ankara'yı bombalarken de Türkiye'nin hain bir planı vardı. O plan da Türkiye'nin gizli atom bombaları vardı Recep Tayyip Erdoğan'dan yapılan. Hiç dünya bilmediği için Türkiye'nin atom bombası olmadığını, Türkiye Suriye'nin Şam'a doğru atom bombasını atmaya gitti. Ama Suriye hava savunma sistemlerini kullanarak nükleer bombayı ilham etti. Sonrasında da en kalabalık şehirleri İstanbul, Ankara ve İzmir'den büyük bir ordu getirdi. Sonra o ordu gelince de en kalabalık şehirlerin orduları Türkiye'yi bu kadar püskürt, ay Suriye'yi bu kadar püskürttü Türkiye. Ondan sonra kendi kendi topraklarını bombalayarak Malatya, Urfa, bir de Hatay'ı bombalamaya başladı. Sonra topraklarını geri alınca Suriye Ankara'yı uçakları uçaklarıyla vurdu. Sonra Türkiye'de Şam'ı uçaklarla bombalamaya başladı. İki başkent bombalıyordu ama Türkiye ve Suriye baya baya güçlü oldukları için başkentleri ondan aldılar. Ankara bombalanırken çünkü İstanbul ve İzmir orduları da yardım etti Ankara ordusuna. Ama Suriye'nin Şam başkentine sadece her tarafından çok güçlü bir ordu ordu vurup uçakları ilha etmeye başardılar. Ondan toprak yine aynı şekilde devam etti. Sonra Türkiye Suriye'ye kendi kendi ordusunu koydu. Afrin'i bombalamaya başladı. Kendi ordusunu koyduğunu yine aynı ordular olur diye. Sonra Türkiye'de Afrin'i alıp sonra Türkiye Afrin'i de alıp Şam'ı bombalamaya başladı. Sonrasında da Aa, Mersin'i yanlışlıkla gri yapmışım arkadaşlar. Sonra Suriye bunu gö- görünce ağır bir ceza vermek için Suriye'de Van, Hakkari, Şanlıurfa, Trabzon bir de Tunceli diye bütün doğu şehirlerini bombalamaya başladı. Türkiye'de ise Suriye'nin kalan topraklarının bütün yerlerini bombalayarak Suriye'yi tamamen aldı. Bu savaşı da Türkiye Türkiye kazanmış oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.